Sultanbeyli Belediyesi olarak bizler de devletimiz gibi, kıymetli Cumhurbaşkanımız gibi bizler de sizlerin iyi yetişmesi için mücadeleler ediyoruz. İyi okullarda okuyasınız diye ilçemize 40 okul kazandırmışız. Yetmemiş, 8 okul daha yaptırıyoruz. Ve bunun içinde bilim ve sanat merkezi var ve bunun içerisinde fen lisemiz de var. Ve yine Sultanbeyli'mizde sizler için oluşturduğumuz 60 parkın yanında özellikle size yakın olan Aydos Sosyal Tesisini 20 dönümden 230 dönüme çıkartıyoruz. Ve orada bilmiyorum gördünüz, belki burada izlediniz, Sultan Korusu gibi güzel bir mekanı sizlere armağan etmek için uğraşıyoruz.